Songül 20 yaşında bize geldiğinde aort yetmezliği dediğimiz kalp kapağında ciddi bir problemi vardı ve bir kalp kapağı ameliyatına ihtiyacı vardı. Kendisi çok genç ve bu ameliyatı uzun süre ötelemiş. Bunun sebeplerinden bir tanesi de vücudunda iz olması korkusu. Kendisi nişanlı, önümüzdeki dönem evlenmeyi de planlıyor. Ama hem vücudunda iz olmasının çekincesi hem de tabii ki ameliyat insan ister istemez hastalarımızda bir negatif duygu yaratabiliyor. Biz Songül'ün tedavisinde hiç göğsünü açmadan koltuk altından 6 santimetreden aort kalp kapağını değiştirdik. Ve bu sayede vücudunda hiçbir iz olmadı. Kendisi ameliyat sonrasında kendisi de izini göremiyor şu anda. Ayna karşısında bile anca görebiliyor kendisi ameliyat izini. Ve Songül'ün dışında dışarıdan kimsenin ameliyat olduğunu fark etmesi pek mümkün değil. Hatta hiç mümkün değil. Çünkü koltuk altında gizli bir kesiyle bunu yaptık. Yaklaşık 6 santimlik bir kesi. Ameliyatının bir diğer özelliği de ameliyatında biyolojik doku kapağı kullandık. Biyolojik doku kapaklarının çok büyük bir avantajı var. O da kan sulandırıcı ilaca ihtiyaç göstermemesi. Normalde yaygın olarak kullanılan metal kalp kapaklarıdır. Metal kalp kapakları sağlıklı çalışabilmesi için kan sulandırıcı ilaca ihtiyaç gösterir. Bu mutlaka kullanması gerekir insanların bunu. Ancak Songül'de kullandığımız kapak biyolojik doku kapağı ve kan sulandırıcı ilaca ihtiyacı yok. Kan sulandırıcı, yani kapak için kullanılan kan sulandırıcı ilaçların hem bebeğin oluşumunda ya negatif etkileri olabiliyor, bebekte kalıcı hasarlara sebep olabilir, hem de doğumu güçleştiriyor. Bu tip ilaç kullanan hastalarda mutlaka çok özel protokollerle doğrultulabiliyor kan sulandırıcı ilaç kullanan hastalarımız. Ancak Songül'de kullandığımız biyolojik doku kapağı sayesinde kesinlikle kan sulandırıcı ilaca ihtiyacı yok ve bu sayede de çok rahat hamile kalabilir, çok rahat doğurabilir. İkisini birleştirdiğimiz zaman hem vücudunda bir iz yok hem de rahatlıkla hamile kalıp doğurabilecek Songül. Burada şunu mutlaka vurgulamak istiyorum. Kalp ameliyatı olan hastalarımız ya da kalp ameliyatına aday hastalarımız maalesef özellikle genç bayanlar ya da genç beyler ameliyat izi nedeniyle ameliyatlarını öteleyebiliyorlar. Ve bu durum maalesef hastalıklarının ilerlemesine sebep olabiliyor. Ve ameliyat edildiklerinde daha zor şartlarda, daha ağır şartlarda ameliyat edilmeleri gerekiyor.
Öncelikle ben 12-13 yaşlarındayken bademcik iltihabı diye bir hastalık geçirdim. Bir yıl sonrasında bu kalbi etkiledi ve kalp kapakçıklarımda üfürüm olduğu ortaya çıktı. Tedavi olmaya başladım, ilaç tedavisi, ilaçlar, iğneler. Daha sonrasında ben tedavi sürecini aksattım, yani ilaçlarımı kullanmadım.
İğnemi vurulmadım. Ve daha sonrasında kontrollerimi de aksattım ve kontrole en son geldiğimde de ameliyat seviyesinde olduğumu ve ameliyat olmazsam kalp nakli bekleyeceğim kadar söylediler. Tabii bu göğüsten olacağı için ben yine de olmak istemiyordum, korkuyordum.
Ameliyat oldun. Şu an biz bile zor gördük. Kendin belki göremiyorsun ameliyat izini, değil mi?
Ya ben zaten göremiyorum. Aynada gördüğümde de çok şaşırmıştım. Ben bayağı bir şu kadar bir şey bekliyordum ama 5-6 santimlik bir kesi olduğunu gördüm. Yani çok mutluyum şu an.
Söylemek istersin.
Bana takılan biyolojik kapak sayesinde zaten hamileliğim kolay olacak, anne olabileceğim. Bunu da zaten doktorumun tavsiyesi üzerine oldum. Yani ben araştırmalarım kadarıyla tabii biraz bilgi ediniyorum ama hocam yani hamile kalmak istiyorsun değil mi? Yani hani gebelik düşünüyorsun diye o benim yerime beni düşündü ve bu kapağı tavsiye etti bana. Bunun sayesinde ben kolaylıkla anne olabileceğim.
Yani sosyal ortamda yorulması, hani kalbinin daha farklı çarptığını hissetmesi, yani tabii ki hani kişiye daha fazla hissettiriyor. Biz anlayamıyorduk. O şekilde bilgi vermesi tabii ki biz de daha fazla kuşkulandık. Doktorumuza nasıl ulaştığımız vesaire, hani daha farklı problemler olmasın diye çeşitli araştırmalara girdik. Bu vesileyle yani hastanemize danıştık. Çeşitli testlerden geçti Songül ve en son Haşmet hocamızla görüştük. Haşmet hocamız da sağ olsun gerçekten çok ilgilendi. Ameliyat öncesi, sonrası, şu an zaten Songül'ün durumundan da belli. Songül kendini çok iyi hissediyor. Biz de tabii kendimizi iyi hissediyoruz.
Ertelemiyorlar.
Yani ilerleyen dönemde tabii ki yani biz hep yanındaydık.
Sen de her an destek oldun mu bu süreçte peki?
Aile yanındaydı. Hiçbir gözümüz arkada kalmadı. O konuda problem yaşamadık. Şu anda da kendisi iyi. İlerleyen dönemde de bizim açımızdan bir sıkıntı olmayacak. Songül psikolojik açıdan da çok rahat olacak. Yani Allah'ın izniyle zaten ilerleyen dönemde de Songül'ün de belirttiği gibi düğünümüzü yapmayı düşünüyoruz. Çok rahat olacak Songül, yorulmayacak. Daha rahat hareket edecek. Biz de tabii ki o vesileyle biz de daha mutlu olacağız.
Normal kalp ameliyatlarında yaklaşık şu alandan, jugulumdan şuraya kadar yaklaşık 26-30 santimlik bir kesi yapılıyor. Normal kalp ameliyatında, klasik kalp ameliyatında bunu yapıyoruz. Ancak Songül ameliyatlarında koltuk altından yaklaşık şu kadar bir kesi var. Yaklaşık 5-6 santimlik bir kesi sadece koltuk altından. Gördüğünüz gibi Songül zaten elini kolunu rahatlıkla oynatabiliyor. Hiç sıkıntı yok. Kaldırabiliyor, şey yapabiliyor. Yani çok rahat ya şu anlamda. Yani çok rahat.
Dışarıdan gören kimse kalp ameliyatı olmuş demiyor yani.
Evet, yok yok demiyor.
Doğru, doğru.
Kesinlikle. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam. Elinize sağlık.
İnşallah çok mutlu ol sen de. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Çok sağlıklı ol, çok mutlu ol.
Sayenizde çok mutluyum. Sağ olun.
Tamam. Geçmiş olsun sana da. Peki.
Teşekkürler hocam. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.